Hoş geldiniz. Bizler Yardımcı Hizmetler Platformu olarak maalesef büyük büyük sendikaların yapamadığı şeyleri halkımıza ve örgütlenmek için Twitter'da toplandık, bir araya geldik. Ekim ayından beri onurlu bir mücadele veriyoruz. Ee, bütün vekillerin hepsine mail attık. Y H S'yi tanımayan vekil, Y H S'yi tanımayan bürokrat kalmadı. Ama burada bir bakıyorum ki Y H S'ye sahip çıkan üç beş sendika, diğer büyük, büyük iki sendikaya sesleniyorum. Diyorum ki sizler bir araya geldiğiniz zaman biriniz büyük e, cumhur ortağına, biriniz diğer ortağa istediğiniz her şeyi yaptırabiliyorsunuz. Bir araya geldiğiniz zaman yüzde iki barajını anında geçirme kudretiniz var. Bir araya geldiğiniz zaman S G K personellerinin haklı, haklı mücadelesini ortaya çıkarıp bunu sonuçlandırma gücünüz, kudretiniz var. Peki biz de sesleniyoruz. Ey iki büyük sendika, Y H S size ne yaptı? Bizler, bizler devlet memuruyuz, her şeyi her yerde konuşamıyoruz. iki bin on sekizde Türkmen Bey'in seçim beyannamesine koydu mu Y H S'yi koydu. Bizler Türkmen Bey'in bu sözünü tutması için olağanüstü bir gayret sarf ettik. yüz kırk bin insan kapı kapı gezerek bu vaadin gerçekleşmesi için alın teri döküldü. Beş yıldan beri bekliyoruz. Buradan Türkmen Bey'ine sesleniyorum. Verilen sözler tutulsun, verilen sözler tutulsun, verilen sözler tutulsun. Buradan bir feryadım, bir sitemim daha var. iki bin yirmi ikide Yeniden Refah Partisi Genel Kurulu'nda seçim beyannamesinde dedi ki yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılacak. Ama ne yazık ki maalesef, maalesef diyorum, hükümet ortağı olduktan sonra gerek platformlarda, gerek televizyonlarda bizi yansıtmamaya başladı. Bizim yerimize bizden kitlesi fazla olan, bizden sayıca üstün olan mazlum kesimlere sesini duyurmaya çalıştı. Biz buradan diyoruz ki yeniden Refah, daha seçim başlamadı. Siz de söz verdiniz, siz de tutun sözünüzü, siz de tutun sözünüzü, siz de tutun sözünüzü. Ve buradan talebimi iletiyorum. Diyorum ki reis, senin bir talimatın, bir emrinle dünya bir araya geldi. Tahıl koridoru oluşturacak kadar, dünyaya hükmedecek kadar kudretin var. Reis, dünyaya hükmediyorsun, gel bizlere de hükmet, şu kadroyu kaldır, bir talimatın yeter diyoruz.